Kız arkadaşıyla yaşadığı problemin çözümü için ilginç mi ilginç bir yönteme başvurdu. Bir şans daha Asuman yazdırdığı pankartı ayağına bağladı. Paramotorla havalanarak affedilmeyi bekledi. İşte o anlar.
Ne kadar ayıp, ne yaptın Asuman? Kalbimi kırdın, yapma Asuman.
Paramotorla uçtu, Asuman'dan bir şans daha istedi.
Ne kadar ayıp, yapma Asuman.
Sevgilisi Asuman'dan yeni bir şans isteyen çılgın gencin o anları akıllara Şener Şen'in unutulmaz sahnesini getirdi.
Git başımızdan!
Kocaeli'nin Derince ilçesinde bir genç sıra dışı bir yöntemle kız arkadaşıyla arasını düzeltmek istedi. Paramotora bindi, gökyüzüne havalandı. Bacağına bağladığı pankartla kız arkadaşından şans istedi. O halleriyle Yeşilçam'ın efsanesi Gülen Gözler filmindeki Veci karakterini akıllara getiren adam daha sonra paramotordan indi ve aracına binerek uzaklaştı.